Hayatımız boyunca sürekli düşünürüz. Düşünmek anlık bir aktivitedir. Şu an bile düşünmeyi düşünüyorsunuzdur. Bir insan günde ortalama altmış bin ile yetmiş bin arasında düşüncesi olduğu bilinmektedir. Bu aslında iyi olarak gözükür. Düşünmenin ne zararı olabilir ki? Aslında zarardan ziyade günlük düşüncelerimizin yüzde doksanı dün ve daha öncesiyle aynı düşünceler olmasıdır. Bunun nedeni her gün aynı fiili yapıyor olmamız ve yeni şeyler öğrenmediğimizdendir. Aynı rutini yapmak zaten hayatımızda hiçbir başarı getirmeyeceği gibi büyük bir değişime de öncü olamaz. Einstein'a göre aynı şeyi tekrar tekrar yapmak ve farklı sonuçları beklemek deliliktir. Bu videomuzda size basit bir beyin yönlendirme fiili söyleyeceğiz. Bu yapacağınız aktivite ile hayatınızda küçük değişiklikler başlayacaktır. Bu aktivite çok basit. Her gün dişlerinizi fırçalarken ters eliniz ile fırçalama yapın. Dişlerinizi fırçalamaya başladığınızdan beri kullandığınız eli değil, diğer elinizi kullanın. Böyle yaptığınızda beyniniz içerisinde karıncalanma hissedeceksiniz. Dişlerinizi ters eliniz ile fırçaladığınız zaman beyniniz alışılagelmişlik durumundan farklı bir durum olduğunu düşünecek. Böylelikle konsantrasyonu elde tutmayı ve bilinçli olmayı öğreneceksiniz. Zihnimizi canlandıran bu hareket beynimizin çalışmasına ve daha açık düşünmemize neden olacak. Biraz tuhaf hissedebilirsiniz. Bunun nedeni beyniniz yeni sinir yolları ortaya çıkarıyor. Düşüncelerinizi verimli hale getirmek istiyorsanız uyanır uyanmaz telefona da bakmayın. Gündelik düşünce kapasitenizi izlediğiniz videolar, gördüğünüz fotoğraflar hızlıca doldurmaktadır. Bu da bir önceki günden farklı bir gün olmayacağını gösterir. Hayatımızda bazı şeyleri değiştirmek istiyorsak ilk olarak düşünce yapımız ile başlamalıyız. Hayatınızda başarıya ulaşmak ve değişimi yakalamak için gündelik yaptığınız rutinleri değiştirin. Bunun farkını zamanla göreceksiniz. Şimdilik hoşça kalın.